Hatice. Beni seviyor musun? Ne kadar seviyorsun? Beni ne kadar seviyorsun? Göster bakalım. Eda ağzındaki sakızı al konuşmuyor.
Vermez ki şimdi.
Hatice.
Halaya öpücük gönder. Yok hiç istekli değil şu an. Çok yanlış bir vakitte aradın.
Aynen hiçbir şey konuşmuyor çoçona. Kız!
Öp halayı hadi öp.
Bana öpücük yap bakayım öğretmiştim. Öpücük yap.
Damon duvar var üstüne. Ee.
Böyle yap bakayım çirkin ol bakayım. Çirkin ol. <laughs> Baba nerede baba?
Dede.
Şafak nerede abi?
Deşeye.
Ders yapıyor.
Eda nerede?
Burada.
Ziya nerede?
Eşe gitti.
İşe gitti Ziya işte sürekli.
Ziya kaymakam oldu işe gitti. Cano nerede?
Gitti.
Evinde Cano yemek yapıyordu.
Ee, amca amca aradı mı seni amca?
Hayır.
Hayır.
Aramadı mı bugün? Ha. Deniz abla nerede?
Burada.
Yo burada değil.
Orada mı?
Burada, burada.
Hayır Deniz abla işte.
Burada.
Hayır hani nerede burada yok.
Nerede Deniz abla hani? Göster.
Evine gitmiş Deniz.
Evet, gitti, gitti.
Evine gitti. Evine gitti Deniz evet.
Hatice senin kazağının önünde ne var? Bebek mi var? Mik
Ay ne varmış üstünde?
Miki mi var?
Baba. Dede.
Sakızı çiğneme at o sakızı. Heh.
Ver.
Ben kimim şimdi söyle. Ben kimim bana bak.
Tut şunu bir. Tut telefonu tut.
Tut telefonu. Heh. Bak bakayım bana ben kimim?
Baba. Da da. Kuşu.
Konuşmayacağım diyor.
Konuşmayacaksın mı? Hadi görüşürüz de o zaman bana.
Konuş.
Baba buraya.
Tamam hadi bay bay yap halaya o zaman.
Bay bay yap.
Görüşürüz.
Bay bay yap kapatalım.
Bye.